Evet, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir oyun serisiyle daha karşınızdayız. Ee, e, oyunu ilk defa açtım, ilk defa oynayacağım. Saat de şu anda bayağı geç. Işıkları kapattım. <laughs> Ben de çok merak ediyorum. Ee, nasıl tepki vereceğime, ne yapacağımı, ne edeceğime de. Evet, klasik uyarıyla başlıyor. Falan filan, korkacaksınız, morkacaksınız bir şeyler diyor. Bakalım. Türkçe oluyordu galiba bu oyun ya. Çözemedim de. Yani bakmadım da. Bakalım Türkçe mi? Direkt öküz gibi girdim. Neyse, yavaştan başlayalım. Ee,
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
e, konsantre olup oynayacağım. Evet.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue
Bir dakika. Türkçe, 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 Türkçe. Türkçe yok lan. Türkçesi vardı bunun diye hatırlıyorum. Sonradan mı ekleniyormuş? Neyse.
in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
İngilizce de hallederiz, çok sıkıntı değil.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for
Bir yere bir şey araştırmaya gidiyorduk galiba, öyle bir şey vardı.
elk.
Ben çok az hikayesinin başını izlemiştim de.
Is on between hours ten and three in the A M.
Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Bakalım neler şey. Evet, geldik. Bir şey araştırmaya gitmemiz lazımdı. Öyle bir şey hatırlıyorum. Çat, arabayı kapattım. Dosyayı aldım. Evet, iki bin on üç September. Sen beni bilmiyorsun diyor. Hemen o yüzden kısa keseceğim diyor. Falan filan bakıyorum, evet. Here don't understand it. İyi, güzel şeyler diyor. Bu oyunun Türkçesi vardı sanki ya. Ek paket mi? Yama mı yapmışlar? Evet, kameramı da aldım. Kamerayı da taktım. Açtım. Evet, kayıttayım şu anda. Kaydettim. Oğlum ben yapmıyorum şu anda bunu. Kim ne yapıyor lan? Hiç oynamıyorum ben.
Tamam, indim. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Şu ana kadar çok korkmuyorsun. Ne diyor? Tap diyor. Notlarıma bakacak mısın diyor. Not. Tamam. J'de dokümanları. Tamam. Şu anda yürüyorum. Dur bakayım. Güvenli. Buraya giremez mi? Evet, girdik. Eğildim. Klasik. Evet, zıplama. Tamam. Ne yapacağım lan ben şimdi burada? Left mouse. Open the door. Bismillah. Right mouse neymiş? Kameraymış. And read it. Ben bunun burada bir spoiler yemiştim. Şu sağ taraftan sol taraftan bir yerden gitmem lazım da direkt oraya gidiyorum o yüzden. De çok yavaş gidiyor acı bu ya. Ananı sikeyim. O neydi lan orada? Ananı onu. Siktir. Vay piçler. Tırstım lan, yavaş yavaş tırsmaya başlıyorum ha. To run, hold, left shift. Ha, aynen. Left C T L eğilmek. Tamam. Bismillah, yavaş yavaş korkmaya başladım lan. Siktir. Amına koyayım. Harbi korkmaya başladım lan. Ah. Çok da aydınlık aslında. Şu anda burayı bildiğim için böyle öküz gibi gidiyorum da. Gerilim vermeyin amına koyayım. Oo vallahi şey, ilk defa böyle bir oyunda ayaklarımı gördüğümü görüyorum yalnız ha. Amına koyayım, müzikler de bomba ya. Siktir. Işığı nasıl açacağız lan? F. Tırstım amına koyayım.
Bismillah. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, içim ürperdi yemin ediyorum. Ananızın bacınızı sikeyim. Buna koyayım. Amına koyayım. Ecdadını sikeyim. Amına. Gerilim vermeyin amına koduklarımın. Gerilim vermeyin ya. Siki... Ananı... Amına sikeyim. Baban. Kapı amına kodum kapısını. Nasıl? Dur. Left butonuna basıyoruz ama. Hah. Onu sikeyim, o neydi lan? Ananın amı. O neydi lan? Kamerayı da çekemedim amına sikeyim ya. Neyse. Bak karşıda var. Orospu çocuğu. Ha, insan mı maymun mu amına koy. Ananı sikeyim. Anan. Korktum lan.
Bir dakika. <laughs> Sikeyim. Şeyi nasıl açıyorduk? Ha. <laughs> Ananızı amına koyayım, yine karşıma bir şey çıkmasın sikerim. Amına lan. Amına koyayım ona lan. Allah belanızı versin. Sikeyim, biz buraya niye böyle gündüz polislerle... Amına yaşıyor mu lan o piç?
They killed us. They got out. The variants.
Bu ne lan?
You can't fight them.
Bunlarla savaşamazsın diyor.
To hide. Can't unlock the main doors from security control.
Saklanman lazım diyor.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Buradan gitmen lazım diyor. Falan filan. Amına koyayım. Ee, amına koyayım. Ebenizi sikeyim. Bir dakika. Ben şeyin pili bitiyor bu arada ya. Sikeceğim, burada bölümü bitirsek mi? Sike sike oradan gideceğim galiba. Yok, şu kapı varmış bir de. Sike sike oradan gideceğim ya. R ne lan? Heh, batarya taktım.
Nereye gideceğim amına koyayım? Şuradan geçeceğim.
Little pig.
Ananın amı ya. Siktir.
And who are you then?
Sen kimsin diyor. Sen kimsin amına koyayım asıl lan? Amına götüne vereyim.
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Sen
Guard your life, son. You have a calling.
hayatını kurtar. Ne diyorsun amına sikeyim, ödüm koptu, ödüm bokuma karıştı burada ya. Sikeceğim seni ya. Ne diyor? Ne hoca? Escape access and control. Bir dakika şimdi. I am inside. Tamam, bunları geç. Niye hep tuvaletlerde batarya var ya? Tuvaletlerde batarya var ilginç bir şekilde. Amına koyayım, ödüm bokuma karıştı ya. Güvenlik görevlisi. Öldürmüş piçler. Hiçbirinin kafası yok amına koyayım. Var mı lan bunun kafası? Dur amına koyayım. Ya varmış lan. Kafa mı lan bu?
Bu ne lan? Ha. Ona amına koyayım. Ona amına koyayım ya. Gideyim mi yanına? Vallahi gidiyorum. Siktir, siktir. Gittim. Bu ne, Allah belanı versin, ecdadını sikeyim. Sen kimsin ya? Nasıl bir yer amına koyayım burası? Burada bir şey yok değil mi başka? Şurada bir kapı var. Ne oluyor lan? Ee? Bu oyunun bugu mu amına koyayım? Önlerinden böyle öküz gibi geçiyor. Ben kaçar beyler. Allah belanızı versin. Ben... Hadi be ya, nereden çıkacağım? Şuradan bir çıkayım artık. Hey, onlar kim amına koyayım? Şu tarafa gitmem lazım.
Sikim. Uf, amına koyayım ya. Ecdadını sikeyim. Bu piçi takip edeyim. Nasıl koşuyorduk? Bir kapı da açılsın amına koyayım.
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're some people. We didn't choose this.
Ama korkudan ne dediğini anlayamadım ya. Ecdadınızı sikem. Abi her yerde ceset var ya. Neyse beni öldürmezler herhalde. Beni öldürürse oyun biter. Z X'te. Espri yaparak kendimi yumuşatmaya çalışıyorum. Nereye gideceğim amına koyayım? Yer kalmadı gidecek. Adam hala orada. He, çözdüm muhabbeti ya. Şurada güvenlik görevlisinden kart mart alıp o kilitli kapıyı mı açacağım acaba? Kart var mı piçte? Hah. Tamam. J'ye bas diyor. United States Office, tamam.
Hadi tekrar eski yerlere yürütme beni ya. Neyse bir bölüm bitsin burada ya. Sikeceğim ya. Aman ki korkudan ölek mi yani? Seven exit gençler. Benden bu kadar. Yani yeter. Aman ekiyim. Ölümlü kalımlı dünyada yaptığımız işlere bak gençler. Evet, bir bölümden sonuna geldik. E, yayında ve yapımda emeği geçen herkesin eline sağlık. Böyle oyunun amına koyayım. Bu nedir ya? Hadi yani bir sonraki bölümde görüşürüz. Yani bu oyunu çeksem bitse de gitse yani. Haydi bay bay.